Çocuklar nasılsınız iyi misiniz? Evet. Okuma yazma öğrendik mi? Evet. Söyle bakalım. Okuma yazma bilen okuma sana. Söyle bakalım. Dikkat evet. teşekkür ederiz çok güzel yapmışsın ya. Gel. Aferin sana. Adın ne senin? Evet. Emir Emecip teşekkür ediyoruz. Sizlerden bir isteğiniz var mı çocuklar? Sizin var mı bir isteğiniz? Bir derseniz sıkı çalışın. Annenize, babanıza, arkadaşlarınıza güzel bir şekilde davranın. Başka bir isteğim yok sizlerden.